Gülüm. Bu gece birdenbire yüreğimde sıcak bir mermi gibi hissettim yokluğunu. Bu gece yaz havası gibi etimdesin. Dişlerimle ısırdığım kızılcığa doyamadım. Karabardos sesi geliyor dere boylarından. Bu gece ayrılığımızın bin kere bininci gecesi galiba. Tütün gibi tükendi zaman. Oysa ben seni erken yaşayıp hiç kaybetmemek için taze, hudutsuz sevdim. Taze, hudutsuz sevdim. Yüreğimin yenilmez aşk tanrıçası. Galiba bu gece yazık ve özlemlerin gecesi. İnsanlar kapı önlerindeki ayakkabılarını içeriye almayı öğrendiği tarihlerde biz Bolivya dağlarında dolaşıyorduk. Minik ellerin avuçlarında. Sonsuz ufuklardaki insanlığa, hürriyet kadar sevdiğimiz insanlara doğru. Galiba bu gece ölümsüzlüğün gecesi. Bu gece çık Boztepe'ye gülüm. Seyredeyim seni tepeden tırnağa. Seyredeyim seni tepeden tırnağa. Sağ taraftan Değirmendere'nin kurak kalçalı kız gibi denize katılışını seyret. Seni hissettim. Sol taraftan Akçaabat'ın tütün kokusunu çek ciğerlerine. Seni imrendim. Hiçbir şey yapamıyorsan gülüm, güneşin Boztepe eteklerindeki yayılışını seyret. Seni kıskandım. Bense Bolaman virajlarında uzun saçlının yanında çay içmekteyim. Az kaldı. Düşerim o sahillere. Yelkenleri rüzgar içmiş sürmene takası gibi sarhoş açık denizlerden. Seni özledim, seni özledim. Gerisini sorma. O günlerden belleğimde bir tek sen kaldın lekesiz ve tertemiz. Gerisini unuttum. Daha sonraları ise ayrı düşmeyi ve sesini duyup gece yatağımdan fırlamayı öğrendim. Sen benim korkum, yutkunuşum. Uyanışlarımın en güzelisin. Sen benim insanlığın bütün zaman ve mekanlarda peşinde koşup da bilemediği bildiğimsin. Galiba, galiba bu gece yağmurda gökkuşağı misali gülerken ağlamanın zamanı.